Efsaneler merhaba. Bugün size Dave Ramsey'nin 5 bebek adımıyla finansal özgürlük yöntemini anlatacağım. Önce iki tane soruyla başlayalım. Bir, eğer bugün işsiz kalsanız şu anki hayat standartınızı ne kadar sürdürebilirsiniz? Düşünün. İkinci soru da şu. Amerika'da yaşayan insanların %40'ının ani olarak ortaya çıkabilecek 400 dolarlık bir masrafı bile karşılayacak finansal birikimleri yok. Şimdi ilk soruya eğer 6 aydan kısa olur diye cevap verdiyseniz ikinci soruya da e, benim de 400 dolarlık bir birikimim yok diyorsanız bu video size fayda sağlayabilir. İzlemenizi tavsiye ederim. Yöntemle başlayalım. Yöntem 5 tane adımdan oluşuyor. Evet, oldukça basit bir yöntem. Ben kendi hayatımda kullanıyorum bunu. Faydasını da gördüm. Birinci adımı şu. 1000 dolar veya 1000 euroluk bir birikim yapın. Birinci hedefiniz bu. Bu birikimi ortaya çıkabilecek acil durumlarda kullanmak üzere saklayacaksınız. Bu birikim telefon almak için, araba almak için, playstation almak için değil. Ortaya çıkabilecek yani kolunuz kırıldı, hastaneye gideceksiniz. Evet, kiranızı ödeyemiyorsunuz. Evet. Ailenizden herhangi birisinde bir şey oldu. Evet ama onun dışındaki kişisel ihtiyaçlar için kullanılmak üzere bir birikim değil. Acil durumlar için bu 1000 dolar veya 1000 euro'yu birikliyorsunuz. İkinci adım. Eğer ev krediniz varsa bu kredi haricindeki tüm borçlarınızı sıfırlayın. Neden bahsediyorum? Kredi kartı borcu, mobilya borcu Ailenizden borç aldınız, arkadaşınızdan borç aldınız. Bütün bu borçları ödeyin. İkinci adım da bu. Yani 1000 dolar birikim yaptınız. Kenarda duruyor 1000 euro neyse. İkinci adımda da ev krediniz dışındaki tüm borçlarınızı ödüyorsunuz. Böylece e, kredi kartını ödeyebileceğiniz yüksek faizlerden kurtulduğunuz aynı zamanda da kendi finansal özgürlüğünüze ulaşma yönünde ikinci adımınız artınız Üçüncü adım en önemli adımlardan bir tanesi. Aylık olarak ortalama ne kadar para harcıyorsunuz? Önce bunu bu bütçeyi hesaplayacaksınız. Yani ben bunu kendi adıma yaptığım zaman ev kredisi ödüyorum. Diğer giderler var. Bütün bunları ay ay takip ediyorum. Yaklaşık 2 yıldır, 24 aydır bunu yapıyorum. Ortalama ortalama olarak aylık giderim 2500 Euro ile 3000 Euro civarı arasında. Siz de bu bütçeyi kendi adınıza belirleyin arkadaşlar. Ve bu bütçeyi 6 ile çarpın. Yani eğer e, Türkiye'de 5000 TL bütçeniz var. 6 ile çarpın 30.000 TL. Sizin üçüncü bebek adımınızda bu 30.000 TL'yi biriktirmek. Şimdi e, bunu tabi yine dolar veya euro olarak biriktirin ya da altın olarak biriktirin ya da Türk lirası olarak biriktiriyorsanız da aylık olarak ya da işte 3 aylık olarak e, bir e, faize yatırın. Tabi yani burada herkes faiz e, faizi kullanmak isteyebilir, istemeyebilir. Bu sizin tercihiniz. Eğer faiz almak istemiyorsanız da bu paranızı e, dolar, euro veya altında tutabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Buradaki amaç da para, paranızın enflasyon karşısında değer kaybetmesini engellemek. Türkiye'de resmi olarak işte %15 ile %20 arasında bir enflasyon var. Paranızı TL olarak bankada tutarsanız bir yıl sonra 100 liranız 85 liraya düşmüş oluyor. Dolayısıyla bunu engellemek adına sizin 6 aylık de dolar, euro veya altın olarak veya faiz alıyorsanız da faiz olarak ama faiz de 1 yıllık 2 yıllık periyotlar değil. Çünkü bu para acil olarak ihtiyacınız olduğunda çekebileceğiniz bir para olması gerekiyor. Üçüncü adım da bu şekilde. Dördüncü adım da şu arkadaşlar. Ev gelirinizin yani evinizde siz çalışıyorsunuz, ya, sizin eşiniz çalışıyor. 5, 5, 5, 10 diyelim. Hesap kolay olsun diye söylüyorum. Bu 10.000 TL'nin yaklaşık %15'i ile kendi emekliliğinize e, emekliliğiniz için birikim yapın. Yani nedir? BES olabilir. Eğer Amerika'da yaşıyorsanız Roth IRA, e, Roth IRA, olabilir. Eğer Avrupa'da yani Almanya'da yaşıyorsanız Almanya'da RURUP var. Başka özel, sağ, özel sigortalar da var emeklilik için. Yeter ki burada uzun dönemli bir birikim yapacaksınız ve burada Vergi avantajlarından faydalanmanız gerekiyor. Birinci avantajı, ikincisi de uzun dönemli yaptığınız için böyle bir compound interest durumu oluyor. Yani işte 100 lira yatırdınız, her yıl %7, %7 artarsa bu para 8-9 yılda kendi ikiye katlıyor. E 30 yılda da kendisine kaça katladığını hesap edebilirsiniz. Ve beşinci bebek adımı da arkadaşlar, eğer kredi borcunuz varsa bu borcu kapatmanız. Dave bu parayı, bu borcu vadisinden daha önce kapatmak gerektiğini düşünüyor. Buradaki tabi kriter sizin e, morgucunuzdaki kredi faiziniz. E, ama burada çok fazla e, risk almamak ve e, biraz daha e, muhafazakar hareket etmekte fayda var. Şimdi bu söylediğim yöntemler sizin hayatınızda size fayda sağlayabilir mi? Yorumlarda bana yazın. Eğer kendinizi bu 5 yönteme göre, 5 adıma göre analiz etseniz kendinizi hangi adımda görüyorsunuz? Ee, ve bu yöntem sizin için uygulanabilir bir yöntem mi? Fikirlerinizi merak ediyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa e, e, kanala abone olun, videoyu beğenin. Yorumlarda da e, ileriye dönük video fikirleriniz varsa benimle paylaşabilirsiniz. Her zaman gibi ne diyoruz? Gazoz olmayın, efsane olun. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.